Hakkında verilen cezadan sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun durumu tartışılırken arama motoru Google'da Ekrem İmamoğlu ismini aratanlar ilginç bir durumla karşılaştı. Google İmamoğlu'nu eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak tanıttı. Tabii konu kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu. TV100'de yayımlanan Taksim Meydanı programında Barış Yarkadaş ve Hacı Yakışıklı arasında bu Google tartışması yaşandı.
Şimdi burada Ekrem İmamoğlu yazıyor. Google'dan arama yaptığınızda Ekrem İmamoğlu'nun altında Google'ın kodladığı bir bio çıkar.
Google eski başkan olarak tanıttı, peş peşe yaşanan bu gelişmeler yeni bir tartışma başlattı.
Fakat şu an eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yazıyor. Bunun sebebi ne?
Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle hakkında 2 yıl 7 ay 15 gün hapis ve siyasi yasak cezası verilen Ekrem İmamoğlu hala görevinin başında. İstinaf ve Yargıtay'da cezası kesinleşirse açığa alınacağı konuşulan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görevinin düşmesi içinse Danıştay kararı gerekiyor. Durum böyleyken arama motoru Google'a Ekrem İmamoğlu yazanlar eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ifadesiyle karşılaştı.
Fakat şu an eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yazıyor. Bunun sebebi ne?
Google'dan konuyla ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. Yaşanan durum kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu.
Siz Ekrem İmamoğlu yazdığınızda eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yazıyor. Birileri tabii rüyasını yazmış. Troll ordusunun rüyası bu. Ya niye yapsın Ekrem İmamoğlu'nun taraftarları?
Ekrem Bey'e eski demişler, Ekrem Bey'e mağdur ediyorlar diyecek.
Ya Google üzerinden mağduriyet mi olur Allah aşkına hacı ya?
Yeni bir oldu sana nur topu gibi bir mağduriyet.
Bu Türk
Ekrem İmamoğlu tweet attı Google'a, Google Türkiye'ye ICPH kürsü diyor.
Ne dedi? Ne diyor?
Evet, işte aynen böyle.
Google'ın yazısı TV100'ün ilgiyle izlenen programı Taksim Meydanı'nda masaya yatırıldı.
yapsın Ekrem İmamoğlu'nun taraftarları?
Ekrem Bey'e eski demişler, Ekrem Bey'e mağdur ediyorlar diyecek.
Ya Google üzerinden mağduriyet mi olur Allah aşkına hacı ya?
Yeni bir oldu sana nur topu gibi bir mağduriyet.
Bu Türkiye'de siyasetin nasıl çürütüldüğünü, nasıl dizayn edildiğini, nasıl algı yaratıldı?
Kesinlikle bu iş nereden biliyorsun?
Ya deli mi Ekrem İmamoğlu'nun taraftarları girsin eski yazsınlar ya?
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Peki ne demek o zaman AK Partililer mi yaptı?
Program konukları Barış Yarkadaş ve Hacı Yakışıklı arasında Google ve İmamoğlu tartışması yaşandı.
Aynen şu şekilde bak görüldü.
Evet.
Ekranda şu anda.
Evet, şu anda ekranda.
Evet.
Ekrem Bey'in tweetini retweet yaparak da Google'a
Tam okur musunuz? Ne diyor?
Maraş katliamı
Ekrem İmamoğlu beni engellediği için ben tweetini göremiyorum.
beni de engelledi ama arkadaşlar atmışlar.
Yunanistan'ın Ege'deki kaçak göçmenlerin içinde bulunduğu tekneleri itmesi ve Acımasızca uygulamalar yapması İsviçre televizyonunda konu oldu. Yani bir Avrupa televizyonu nihayet bu konuya eğildi. Yayında uygulamaların arkasında Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in iradesinin bulunduğu da belirtildi. İsviçre televizyonundaki haberde göçmenleri kurtaranların Türk sahil güvenliği olduğu da vurgulandı.
Bu acımasızlığa dünya da şahit oluyor. Türkiye'nin ısrarla duyurduğu Yunanistan'ın göçmen zulmünü İsviçre televizyonu tüm çıplaklığıyla görüntüledi. Yağmur ve fırtınaya rağmen şişme ya da plastik bir bota binip hayat yolculuğuna başlıyorlar. Göçmenler canları pahasına daha iyi bir yaşam için çıktıkları bu yolculukta zor hava şartlarının yanı sıra ülkelerin insanlık dışı muamelelerine de maruz kalıyor. Bu insanlık dramına sessiz kalan dünya medyası bu kez şaşırttı. İsviçre basını o müdahaleyi görüntüledi. O anlar haberde Kyriakos Mitsotakis'in başbakan olmasından bu yana düzensiz göçün kontrolü ve buna bağlı kurtarma faaliyetleri bağlamında önceki döneme damgasını vuran iletişim ve işbirliği bozuldu diye duyuruldu. Yunanistan'ın geri itmesine karşın göçmenlerin yardımına yine Türkiye koştu. Haberde Türk mürettebatının göçmenleri güvenli bir noktaya götürdüğü anlatıldı. Bu haberle İsviçre televizyonu Yunanistan'ın uluslararası deniz hukukunu ihlal ettiğini duyurdu. Botta 30 düzensiz göçmen bulunuyordu. 27'si sağ salim Türk mürettebatı tarafından kurtarıldı. 3'ü ise Yunan mürettebatıyla çıkan tartışmada denize düştü ve kayboldu. Onları bulan yine Türk sahil güvenlik ekipleri oldu. İkisi sağ kurtarılırken bulunan diğer göçmenin durumunun ciddiyetini koruduğu bildirildi.